Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben burada yatıyorum. Böyle kanepede. Çünkü diğer eve, yani asıl yaşayacağım eve yatağımı oraya taşıdım. Ama daha fully taşınmadım yani. Şimdi ben burada uyuyordum. Sabah yani bir saat önce falan bir baktım. Tabii Zilli de benimle yorganın içinde uyuyor. Lan baktım ayağıma bir ıslaklık geldi. Bu doğum yapıyor. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Daha doğumu bitmedi. Bakın burada yavruları var. Bıdıklar çıktık. İki tane mi çıktı? Ya iki ya üç tane. Ha, üç tanesi çıktı. Bekliyorum hala. Herhalde bir tane iki tane daha var. Bu kardeş böyle bacağımın dibinde doğum yaptı dostlar. Sonra ben şunu getirdim. Koltuk çok batmasın diye. Bunu serdim buraya. Şunları üstünü kapattım. Bakın bıdıklara. Daha tam net göremedim. Çünkü daha hala doğum devam ediyor. Bekleyeceğiz. Aşama aşama çekeceğim. Dostlar bizim güvercin ördek oldu. Suda yüzüyor bak. <laughs> Tuhaf ya, bak bak bak. Ha şimdi bir yüzdü gitti şöyle. Dostlarım aradan yaklaşık bir üç saat geçti. Bakın şimdi olan yavruları göstereyim size. bir, şu iki, üç, dört tane yavrumuz var şu an. Ve enteresan bir şekilde tuhaf bir renkler var. Bir tanesi bakın şu. Dur bakayım göstereyim. Bakın şuna. Lan küçücük de dostlar, minna bak parmağım kadar. Değişik değişik tuhaf tuhaf. Nasıl yaban kedisi ya? Acaba şeyle mi eşleşti ki? Başka bir sokak kedisiyle falan mı? Ana süt emiyordu. Bakın şuna. Bu erkeğe mi ya? Neyse şöyle koyayım. Süt emsin bakın memeye doğru. Bak. Al al meme. Bak şurada. Memeyi buldurayım ona. Heh. Al kızım burada al. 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 Çok tatlılar ya, minnacıklar dostlar. Zilli kardeşimiz yatağın içinde doğum yaptı sabah. Bakın şunun rengi çok değişik. Sanki şu biraz da uzun tüylü ama meme, süt içiyorlar ya, fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Bakın şunun rengi, tüyü biraz uzun.
Daha sonra bakacağım hangisi kız hangisi erkek. Yalnız ben yaban kedisi diye bekliyordum ama dostum bu herhalde gidip sokak kedisiyle eşleşmiş. Çünkü Zilli bayağı yürüyebiliyor. Acaba yukarı, yukarı köye çıkıp orada bir sokak kedisiyle mi eşleşti bilmiyorum. Hani ya da anneye mi çektiler diyeceğim. Bakacağız artık, biraz daha büyüsünler. En azından şimdilik sağlıklı bir doğum oldu. Bilmiyorum başka yavru yapar mı? Ama yapabilir. Ana memeyi nasıl yemiyor bak. Çok enteresan ya. Maşallah. Tatlılar ya. Küçük belalar geldi. Şimdi dışarı çıkacağız. Bu videonun devamını getireceğim. Bu arada minik geldi. Minik geldi ve yavruları kontrol edecek herhalde. Bakın Zilli hiçbir şey yapmıyor. Bunlar şimdi Minik'in küçük kardeşleri. Minik kontrole geldi. Hayret, Zilli de hiçbir şey yapmıyor bak ona. Anam. Uy. Dostum bunlar şimdilik burada duracak. Sonra ben bu kardeşleri yan odaya aktaracağım. Çünkü ben burada bu ayın sonuna kadar burada yatacağım. Bir de burayı temizleyeceğiz. Hadi kızım hadi gel. Bırak onları rahat. Yavrular da biraz kendine gelsin, süt emsinler. Rahat bırakalım ki onları. Dostum şimdi zilli oraya bıraktık. Size bir şey göstereceğim. Bakın orada bir yumurta var, bir tane de şurada var. Ben şimdi bu yumurtaları alacağım. Bunlar tavuklar yumurtluyor. Şimdi takipçimiz var dostum, Enis Hak. Bize hediyeler göndermiş. Onları açıp bakacağım şimdi. Şu paketi açayım bir. Bu arada yaka mikrofonum var. Umarım sesi iyi geliyordur. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, sekiz tane var. Şimdi ne olduğunu göreceksiniz zaten. Bir tanesini açayım. Ha, vidalar da var içinde, süper. Dostlar bunlar güneş enerjisiyle çalışan aydınlatma sistemi. Süper bir şekilde güneşten şarj ediyor. Herhalde sensörlü. Sensörü de var. Sağ olsun Enes, Enis buradan sana teşekkür ediyorum. Kardeşim sağ ol bunları gönderdiğin için. Bayağı da göndermiş ya. sekiz tane. Bunları belli bir noktalara koyacağım. Bizim için çok iyi oldu. Yani çok işime yarayacak. Şunu açalım.
Dostlarım bu arada bunlar şu şöyle geliyor. Benim adresime değil. Arkadaşımın adresine gidiyor. Oradan ben alıyorum. Çünkü bizim hala kapı numaramız yok. Bunu nasıl açacağız ya? Nereden bulacağım ya? Keşke makas getirseydim. Şimdi size bir ilki yaşatacağım. Keserle kutu açan adam. Yalnız keskin de ha. Çocuk sağ olsun düşünmüş göndermiş. Uuu. Dostlar biliyorsunuz tavuk kümesi yapacağım. Tavuklarımıza bakın böyle folluk seti göndermiş. Bakalım kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. bir, iki, üç, dört. Aynen beş tane folluk göndermiş. Böyle bakın sahte yumurtalar da var. Bunları kümesi yapacağım bu ay. Tavuk kümesine kuracağız. Ona da zaten video çekerim. Bir kümesimi bitireyim. Dostum bu ay kafamda bir ton şey var. Yani evimi bitireceğim artık. Bu ay burayı yaşanılacak hale getireceğim. Büyük bir ihtimal yarın başlıyoruz. Ondan sonra yarım kalan kümes mümes onlar da halledip ondan sonra da bahçeye girişeceğim. Ama bahçeyi ya bir dahaki aya bakacağım. İşte maddi duruma göre, çünkü eve yine çok para gidecek. Banyo yapılacak. Yerler laminat yapılacak. Kolay işler değil dostlarım ya. Vallahi ben de istiyorum artık şu konteynerden kurtulayım artık. Bıktım ya. Sıcak oluyor. Yazın, ondan sonra kışın soğuk oluyor.
Enis kardeşim çok sağ ol. Bunları gönderdiği için. Gerçekten bunlar bizim işimize yarayacak. Sağ olsun düşünmüş göndermiş. Şu lambalarda dostlarım gerçekten süper aydınlatıyor. Ben internette görmüştüm. Yani gerçekten çocuk iyisini alıp göndermiş. Sağ olsun. Çünkü ben de aldım da bu kadar, bunun kadar iyi değildi. Ama burada birkaç tane var bakın. L E D bir, iki, üç, dört. Bendeki küçücük bir şey de aldım. Bunları kaldıran. Bunları bir kısmını bir gün kurarım. Bunları kutuya geri koyacağım. Kümesimize hazır ettiğimizde bunları da yer montalarım. Şimdi gideyim şu tavuk yumurtalarını alayım. Dostum bakın taze köy yumurtası. Kendim ürettim. Yani kendim kendi tavuğumuzdan, marketten alınma değil. Bu arada yumurtaların fiyatı inanılmaz çoğalmış. Bu arada mikrofon olması muhteşem bir hissiyat. Hiç yok ses geldi mi, ses çıkacak mı, sesli konuşmaya gerek yok. Süper. En sonunda bir yaka mikrofonu alabildim ya. Ulan YouTube yapıyoruz. Yaka mikrofonumuz yok. Bu şeyler gerçekten mükemmel oldu. Bakın aynı gün neler oluyor. Hediyeler geldi. Zilli bebekler yaptı. Tavuklarımız yumurtladı. Atım Magnum kendini toparlıyor. Helal ya. Bir de güzel tımarını yaptım mı bunun? Çünkü dostlar Magnum bana lazım. Benim arkadaşım arabanın gidemediği yerlere onunla gideceğiz. Hem bana spor oluyor. Magnum'la şu tepeye gideceğim. Şura var ya. Ya çok aslında Magnum'a da gerek yok. Yürüyerek gidilir ama atım varken yürümek saçma. Gidip oraya güzel bir foto kapan koyacağım. Süper bir gül ya. Yalnız şu mikrofon var ya, ben burnumu falan sürekli çekiyorum. Hatta geçen de yorumlarda gördüm. Bazen hasta olduğum için dostlarım unutuyorum. Hıkkırıp falan tükürüyorum. <laughs> Şey, adam yorumda böyle yazmış. Oraları biple falan. Vallahi özür diliyorum dostlarım. Editlemeyle bazen uğraşamıyorum. Kusura bakmayın. Kastı yapmıyorum yani midenizi bulandırıyorsam. Şimdi bu yumurtaları içeri koyup. Dostlarım bunları ben yiyorum. Köpeklerin marketten alıyorum. Yani taze yumurtayı kendim yiyorum. Ama yakında tavuklarımızın sayısını da çoğaltacağım. O zaman artık marketten yumurta almak istemiyorum. Ya hem pahalı hem tadı iyi değil. Organik yumurta. Ben istiyorum ki tavuklar gezebilsin, ot yesin, böcek yesin. Şimdi bu alanda Köpek pisliği atmıştım. Yani köpek boku. Ondan sonra biraz taş maş var. Burada eski talaşlar var. Onlarla kapayacağım. Hani hem çirkin görüntü olsun. Çünkü bu talaş daha sonra toprak olabiliyor. Yani gübre oluyor. Hem bu sayede buranın şeyini yüksek tutacağım. Hani bura alçak da orası yüksek olsun. Bu talaşlar fazlaydı. Bir işe yarasın. <clears throat> Burada var ya, siz yapmak istedikten sonra iş bitmiyor. Yani yeter ki yapmak isteyin. Çok iş var. Ama tabii ki bu benim açımdan. Hani şimdi benim burada hayvanlar var. Hayvan çeşidi çok. Sadece köpek yok. Güvercini var, atı var, koyunu var. Poşeti alalım. Şimdi buraya daha sonra biraz da toprak atacağım üstüne. Yani aynı seviyeye getireceğim. Çünkü ben istiyorum ki bu alan aynı seviyede olsun. Şu, şu kısımlar hep çapalanacak. Biliyorsunuz bir sürü ben fide ektim, ağaç ektim. Büyük bir ihtimal. Aa, kuşa bak gitti, ne güzel. Buraya artık koyunlar salınmayacak. Şu küçük kuzular haricinde. Size bir şeyler göstereceğim. Ağaçlar patlamaya başladı. Bakın şuralarda hep fidanlar var. Komple, araziyi komple fidanla çevirdim. Ve bir gün bir baktım. Şunu gördüm. Görüyor musunuz bakın. Dur.
Bir saniye, niye olmadı ya? Dostlarım görüyor musunuz? Bakın fidanlar çıkmaya başladı. Böyle yaprakları açmaya başladı. Tabii kamera onu niye alamadı bilmiyorum. Niye odaklanamadı? Burada hep fidanlar var. Yavaş yavaş. Yani büyük bir ihtimal bir aya artık bunlar yapraklarını açacak. Ne olacak? Buralar böyle yeşillenecek. Yani burada çam yerine hep işe yarayan, bize faydalı ağaçlar olacak. Çünkü bunların hepsi meyve fidanı. Bunları tabii asıl önemlisi korumak koyunlardan. Koyunlar bir çıkarsa mahvolur. Aa bak şu da çıkmaya başlamış. Bu ne ağacı bilmiyorum ama bakın. Bu niye odaklanmıyor ya? Allah Allah. Değişik bir olay. Bunlar hep çıkıp bunları koruyacağız olsam ben bunlara dört bin T L para verdim. Bu fidanların hepsine para ödedim. Ve para, aha bu da çıkmaya başlamış. Bunları güzelce etrafları kazılacak, havuz yapacağım. Ki hani su iş yapabilsin. Bunların içinde erik var, elma var, kiraz var, kayısı var. <clears throat> Bakın. Şuraya kadar gidiyor. Oradan sonra yok. Çünkü buraya kepçe sokacağım ben. Şu taşlar, şu hiza komple buraya geleceği için. Huh. Nasıl bir uykum geldi ya. Hava inanılmaz sıcak ya. Bu nasıl bir şey? Ter içindeyim şu an. Ben de şeyi anlamıyorum. Mesela merkeze gittim. Abi insanlar hala montlu. Ben yanıyorum. Adamlar hala montla duruyor. Bak şu da düşmüş. Dostum bunları beş bin T L'ye almıştım ya. İyi korumam lazım. Ama düşmüş. Şuraya koyayım bunu. Bu fiskiyeler yirmi metre fırlatıyor. Ha işte kepçelik işlerim var ama şu an onu çağıracak durumum yok dostum. Bu ay full evime odaklanacağım, bir de tavuk kümesine. Acayip yoruldum ya, sıcak bir de. Bu arada burada da videomu bitireyim artık. Bitirmeden balıklar da bir göstereyim. Bakın hepsi sağlıklı geziyor. Muhteşem bir şekilde. Hiçbir ölü yok, bir şey yok. Bayağı da mutlular. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay.